Evet sevgili izleyicilerimiz, şu an Uşak zahireci işiyle uğraşan, zahire işiyle uğraşan Ayhan Kuş ile beraberiz. Evet Ayhan Bey, e, iki bin yirmi üç yılı hasat dönemi tüm hızıyla devam ediyor. E, ve ürünlerde biraz sıkıntı var gibi. Ürünün kalitesi nasıl, çıkışlar nasıl? Bir de fiyatlar hakkında bilgiler alabilir miyiz?
Ee, bu sene yılın çok yağmurlu ve arkasına sıcak geçmesinden dolayı e, buğdaylarda kavrulma oldu. Yani kalite düştü. Artı süne olayı çok fazla. Ee, bir de Poyraz esmemesi taneleri doldurmadı. Dolayısıyla kaliteler düşük. Ee, bütün beklentimiz makarnalıkların iyi olmasıydı. Ancak e, kalite düşüklüğünden dolayı e, maalesef ürünlerimiz yemlik duruma düştü. Artı verimin artışı beklenirken aksine bu kadar yağmurdan sonra verim düşüklüğü de yaşanmakta bazı bölgelerde. E, fiyatlar da tabii kalitenin durumuna göre düşük. T M O'nun açıkladığı fiyatla piyasa fiyatı arasında bayağı bir fark var. E, bu da biraz sıkıntılı süreçlerden bir tanesi.
Peki T M A'lardan da randevu sıkıntısı da var bildiğimiz kadarıyla.
Tabii T M O'da biraz randevu sıkıntısı var. E, alanlar alabiliyor ama e, herhalde beklemek lazım biraz. Bekleyebilen malını götürüyor, bir şekilde pazarlıyor. E, dediğimiz gibi onlar da zaten analiz yaparak aldıkları için bakıyorlar. E, mal eğer bozuksa iade edebiliyorlar. E, bizdeki genelde burada gelen mallarda yemlik grubu mal geliyor. Düşük kalitede. Biz de yemlik çalışıyoruz.
Peki üreticilere, çiftçilere neler tavsiye edersiniz? Ne yapması lazım?
Ya yine de e, tarlalarına yine de bakımlarını yapsınlar. Yıllık yap- yaptıkları işte gübrelerini, yani her sene böyle olacak diye bir kaide yok. E, Cenab-ı Allah inşallah önümüzdeki sene iyi yapar. İyi olur da e, mahsullerimiz güzel olur. Yine de e, gübrelerini, tohumlarını, hatta sertifikalı tohumu mutlaka, yani tohumlarını mutlaka değiştirsinler. Çünkü bu seneki malların çoğu arpalı, işte otlu, ne bileyim ot tohumu ve değişik karışık geliyor mallar. İçinde hepsi var. E, bu sene mutlaka e, sertifikalı tohuma dönsünler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.